İyi geceler arkadaşlar. Grup kurallarını çekeceğiz. Yanımda Vahit Aydın var. Bu gece yalnız çekmiyorum. Arkadaşlar merhaba desene arkadaşlar Vahit'ciğim.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar hepinize.
Gel böyle biraz bana da bak, kamera almıyor seni. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu özellikle böyle uyku modunda çektim.
Açsana.
Neden derseniz Orhun bilir sebebini ona sorabilirsiniz. Neyse başlayalım. 4 arabamız var. Daha önce menajerler puanlarına göre torbalar ayrılmıştı. Bilal yayınlamıştı. Tek tek alacağız torbaları. Kasemize atıp karıştırıp çekeceğiz. Evet, birinci torbadan başlıyoruz. Şöyle müziğimizi de açalım. Başlayalım çekmeye. Evet. A grubunun birinci takımı Liverpool. B grubunun birinci takımı Inter. C grubunun birinci takımı Fenerbahçe. Ve son olarak D grubunun birinci takımı Dinamo Kiev, yani Orhun Kıpçak oluyor. Evet. Vahit'cim at ikinci torbaları.
İkinci torba geliyor.
Evet, karıştır, başla abi çekmeye. A grubunun ikinci takımı Spartak Moskova oluyor. Devam et.
B grubun
B grubunun ikinci takımı Atletico Madrid. C grubunun ikinci takımı Arsenal. Ve son olarak D grubunun ikinci takımı Juventus oluyor. At Vahit'cim. Evet. Üçüncü torbadan devam ediyoruz. A grubunun birinci takımı, pardon. A grubunun üçüncü takımı Leverkusen oluyor. B grubunun üçüncü takımı Tottenham oluyor.
C grubunun 3. takımı Borussia Dortmund. Ve son olarak D grubunun 3. takımı Roma oluyor. Ve son torba arkadaşlar. Son torbayı da Vahit çekecek. Hem çek hem oku kardeşim takımları.
A grubunun dördüncü takımı Everton.
Bir arkadaşlar.
B grubunun dördüncü takımı Fulham. C grubunun dördüncü takımı CSKA Moskova. Ve D grubunun dördüncü takımı Marsilya. Arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, kuralları çektik. Herkese başarılar. Grup maçlarında görüşürüz.